Herkese merhaba, ben Deniz. İnternet Cafe Simulator'ın yeni bölümüne ve final bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere yine son bölüme kadar şu bölümde final yapacağız, yakında final yapacağız gibi şeyler söylemedim ki. Streamer Life Simulator'da yaptığım taktiği yapıyorum arkadaşlar. Sizin oynama zevkinizi, izleme zevkinizi pardon, kaçırmamak için aa bitecek falan diye üzülmemeniz için son bölüme kadar söylemiyorum. Aslında zaten siz de fark etmişsiniz. Oyunda yapacak bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani internet kafeyi açtık. PlayStation odası da kurduk. Atari salonu da yaptık. İnternet en iyi bilgisayarlar aldık. En iyi Atari aletlerini kurduk. En iyi PlayStation odasını yaptık yani neredeyse. Ve bayağı para da bastık. Buradan şunu söylemek istiyorum. Başardık arkadaşlar ve şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar ilk bölümde dedik abi Bitcoin işine girmezsen kesinlikle olmaz, kazanamazsın. Bitcoin'den doğru düzgün hiç para kazanmadık ve kazandığımız hiçbir şeylere neredeyse yatırmadık. Ne oldu arkadaşlar? Bak ne oldu şimdi, gördünüz mü? Bitcoin ya, hatta biz e, ben oyun kasıyor diye her şeyi sattım. Onun para da direkt hızlı sat yaptım, açık arttırmayı beklemeden zararla. Ona rağmen eksi yani belki yetmiş seksen bin gelecek rağmen elli bin gelmişti. Oradan da zarar etmemize rağmen şu anda bir sürü aletimiz var para basan ve üstüne dükkanımıza giderek konuşalım. Üstüne de kırk üç bin lira paramız var ve dokuz bölüm gibi bence sadece videoda oynamak ve videoda hani mesela canlı yayın gibi iki üç saatlik bir şey değil. kırk beş dakikalık işte yarım saatlik bir saatlik kayıtlarla mükemmel bir seri oynadığımızı düşünüyorum. Aşırı keyif aldım. Ha işte şu kadar kısa bölümde bunları yaptık falan yarışma anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Aşırı keyifliydi. Bu keyifli serimizden sonuna geldik. Bu caddeleri, sokakları özleyeceğiz. Ama size bir sürprizim var. Yakında e, Steam'de yazıyor. İnternet Cafe Simulator iki gelecek arkadaşlar. Bunu çektiğimiz iyi oldu. Selam memur bey. İnternet Cafe Simulator iki geldiğinde de onu da çekeriz arkadaşlar. Can günaydın. Vay be Can. Buraları Can'a bırakıp gideceğim arkadaşlar.
Vay benim anam babam.
Bugün son kez dükkanımızı açacağız. Arkadaşlar şu duvarlarda seslerimiz yankılandı. Buralarda ne anılarımız ne anılarımız geçti biliyorsunuz. Şunları açacağım şimdi. Yani her seri hüzün ama arkadaşlar e, bu kanalda seriler devam edecek. Çok güzel seriler gelecek. Ve dediğim gibi belki bir sene sonra hani bunun ikincisi çıksın çıkmasın, Streamer Life da kesinlikle öyle. Bunların yeni sezonlarını da oynamayı düşünüyorum ama hemen değil tabii ki. Mesela bir, bir yıl geçsin falan ele üzerinden. Öyle düşünüyorum. Güzel ya arkadaşlar, ikinci kanalın gerçekten bu kadar güzel ilerleyebileceğini düşünmüyordum. Hani ikinci kanala ben Mıstık'a da hep söylüyorum. Ben ikinci kanala hep dedim ki abi izlensin izlenmesin. Gelir beklentim de yok çok fazla. Tabii ki olursa bu benim işim yani, kazanmam normal. Dedim ki abi izlensin izlenmesin. Ben dedim sevdiğim oyunların videosunu çekeceğim bu kanalda dedim. Şunun altındaki çöp beni tiksindiriyor. Gerçekten sevdiğim oyunların videosunu çektim. Ve bu kanalda sevdiğim oyunların videosunu çekmeye de devam edeceğim. Bir yamuk oldu. Tam ışığını da üzerine koymayalım şöyle. Heh, güzel oldu. Şu al Allah baga, süpürgeyi alınca baga giriyor. Hemen şuralarda süpürelim komple dükkanı.
Arkadaşlar olaya, bak, olaya bakar mısınız? Yere koyduğumuz fan çalışmaya başlamış abi yerde. O oyunun böyle gariplikleri de var işte. Tamam. Süpürge şimdilik burada dursun. Şu ustanın yanında. Açalım dükkanımızı. Arkadaşlar bugün o kadar uzun bir video olmayacak. Ve iki gün olmayacak. Bir yani bugün yapacağım, açacağım dükkanı. Akşama kadar millet gelsin takılsın. Saat on ikide geç açmış. Belki iki gün yaparız bilmiyorum. Şöyle bir tadını çıkaracağız bugün dükkanımızı. İş yapacağız sadece. Harbi bugün dükkanı işleteceğiz. Bilgisayarlarımızda sorun var mı? Hemen şöyle bakayım, hepsi tikli mi? Aynen abi, mükemmel. PlayStation odamız. İki tane PlayStation konsolumuz var bildiğiniz gibi ve güzel bir ortam. Yalnız şu biraz yamuk olmuş. Bunu düzeltebiliriz arkadaşlar. Heh, güzel oldu. Müşteriler geliyor. Şurada Bitcoin aletlerimiz var. Bunlar çalışıyor. Vay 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 vay. Buyurun buyurun buyurun, hoş geldiniz hoş geldiniz. Buraları bilerek boşalttım arkadaşlar, dükkan basık olmasın diye hatırlarsanız. Bugün işte siparişleri de götürmeye çalışacağım. İşte e, saçma şeyler izleyenlerin sandalyelerin altından çekeceğim. Belki biraz sopayla da girişebilirik, bilmiyorum. Vay be can be. Vay be can be. Belki biraz da afiş alırım. Şu üç tane atmıştım, iki üç tane de buraya alırız ya da gerek de yok aslında çok fazla. Arkadaşlar bakın bu sandalyeleri, en pahalı sandalye değil bu, en pahalıdan bir düşük. Ama bunlar daha iyi. Sıcaklıkları kontrol edelim abi. yirmi dört warm. Vay be, son günde de warmmuş arkadaşlar. Oyun bize kıyak geçti. Bura cold ama burada zaten kimse takılmıyor. Burası da warm, ılık yani. Warm. Şu dükkan boş kaldı şu yer. Burayı da doldurabiliriz arkadaşlar bugün. Hadi bugünkü amacımız da olsun son bölümde. Çok mühim değil tabii ki orası da. Yani bizim amacımız neydi arkadaşlar? Her işi yapabilmekti. Hakkıyla ve yaptık. Lan oğlum şu yukarı bakarak atsam tamam. Lan şunu kaldıracaktım ya. Terbiyesiz şeyler izliyordu. Bilgisayarımızı da bir açalım. Vay be arkadaşlar be. Bu kanalda da ciğer bırakmayacak seriler geliyor böyle devamlı. Şimdi üç otuz dokuz olmuşuz. Arkadaşlar bizim ortalamamızı düşüren sadece şu artı on sekiz, yoksa çok iyi şeyler geliyor. Abi sosis sandviç isteyen var. Hemen bir tane onun sosis sandviçini götürmek istiyorum. Ve yukarıya Atari makinalarından da sipariş edeceğim arkadaşlar. Kim istiyor sosis sandviç? Sen istiyorsun. Al. Ye. Tamam ve defol. Terbiyesiz. Buradakilerde bir sıkıntı var mı? Yok abi, bak adam ne güzel oyununu oynuyor. PlayStation oyununda. PlayStation bayağı tutuyor aslında ha. Vallahi bak bunlar ne kadar para bırakıyor bilmiyorum da. Ben o dipteki odaya da atmamış olmayalım. Birkaç tane de oraya makina söyleyeyim arkadaşlar. Bugün sonuna kadar söyleyebildiğimiz kadar. En pahalı makinadan. Bu arada dükkan içinde gezeyim şöyle kolaçan edeyim. Dayı geldi hemen direkt gülmeye başladı.
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
Fortnite oynuyor. yedi yüz lira biri bıraktı da PlayStation'dan kalkan birim acaba sanırım. yedi yüz elli dolar gibi bir para bıraktı. Bu da FIFA oynuyor. FIFA mı P E S mi arkadaşlar? Yorumlarda yazın. En çok hangisini seviyorsunuz? Ben e, eskiden ben FIFA'yı neyle bıraktım? FIFA iki bin yedi muhteşem bir oyundur. iki bin sekiz de öyle. Ondan sonra FIFA iki bin on, iki bin on bir falan oynadım. Ama bunları çok fazla oynadım. P E S on üç hele. P E S on üç. Herhalde iki bin saatim vardır. Bilmiyorum. Belki daha fazladır hani. Günlük saatlerce oynuyordum abi şey zamanında, üniversite zamanında. Günlük beş altı saat oynuyordum abi. Belki de daha fazla. Aslında benim bu Minecraft ve bu oyunlar haricinde böyle FIFA'dır, PES'tir onlarda da iyi oynarım. Ama bayağıdır da oynamıyorum açıkçası arkadaşlar. Birkaç yıldır da YouTube'a girdiğimden beri oynamıyorum. İşin garibi oyun kanalımız var. <laughs> Siparişimiz gelmiştir. Hemen bir tane daha söyleyelim arkadaşlar. Çok tatlı değil mi ya? Hemen bir makine siparişi daha verdim. Onu da yukarıya götürürüm, yerleştirelim. Dükkan var ya, para basıyor. Şu arkadaşı yakaladık ama yapacak bir şey yok neyse. Biz gelene kadar hala devam ediyorsa kaldırırız. Hemen şuradan da arkadaşlar çok dipten olmamak suretiyle şöyle makinaları yerleştirelim. Çok bug'a girmesinler ve oyunu kastırmasınlar diye bildiğiniz gibi çok doldurmuyoruz Atari aletlerini. Hemen bir sipariş daha. Böyle götür getir sipariş, götür getir sipariş yapacağım. Siparişlere yine çok bakamıyoruz. Çok da mühim değil arkadaşlar. Ama masalar baya baya dolu yani. Ama bu oyunun şu olayı kötü bence. Hani sadece Atari işi yaparak da hatta daha iyi şekilde bu oyunda parayı vurabilirsin abi. Yani İnternet Cafe Simulator diyor ama Atari Cafe Simulator'a dönüyor oyun yani.
Doğru diyor.
Biz parayı aslında başlarda öyle kastık, hatırlayın. Ne kadar doğru bu olay bilmiyorum. sekiz yüz dolar bıraktı lan biri.
Akıyor bu akşam maşallah.
Bir tane daha sipariş edelim. Üçüncü şeyi sipariş ettik. beş bin dolar bunlar neredeyse. on beş bin dolar. kırk üç binle başlamıştık. Sadece iki bin lira içeri girdik. Dükkanın getirdiği parayı siz hesap edin abi. Kardeş ne yapıyorsun ya? Hop, bunu da buraya çakarık. Tamam. Kalk bakayım kalk. Şöyle bir son günümüzü aç. Aa, sandalyeyi çok öne koymuşuz. Ne bozuldu? Kasa nasıl bozuldu? Kasa duruyor ya burada. Aa, klavye mlavye. Oğlum masanın üstünde duruyorlar. Nasıl bozulmuş olabilirler ya? Saati beş buçuk yaptık bu arada. Hemen bir tane daha sipariş veriyorum arkadaşlar. Bu dükkanı da Can'a bırakacağım arkadaşlar. Can, burayı sen işleteceksin koçum benden sonra, tamam mı? Dükkanıma iyi bak Can. Buralara çok emek verdik. Arkadaşlar çok yakından takip etti bilirler. Heh, buraya gelenler de var arkadaşlar. Bunu da şöyle koyalım. Yalnız bu oda sanki diğer Atari odasından büyük mü? Aynen abi, burası küçük, burası biraz daha büyük. Buraya şu birer tane daha sığar. Sonra da iki tane de bir tane de karşıya koyarız. Bir sipariş daha verirken polis departmanından herhangi bir rutin inceleme var mı bugün, ona da bakalım. Yok abi, şunlara bakalım. Aa, şunu satın alalım. Herhangi bir şey yok. Kalite ucuz değil, elit yer. Eğer ezik isen gelme diyor. Terbiyesiz. Asıl ezik sen gel. Ezik ne demekse. Birine ezik diyenin kendine saygısı yoktur net. <laughs> Oo, bir sürü alet. Ya şunlar bug'a girmiş ya arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bununla itebiliyoruz ya. Aa! Tam geldim bununla iteceğim. Bug'dan çıktılar abi. Korktular herhalde lan. Bundan kafamıza vuracak herhalde bu dediler. <laughs> Ben şey anlamıyorum. Bu kadar gülecek ne var ya? İnsan eğlenince kahkahalarla gülmez ki ya. Ya oyun oynarken kahkahalarla gül oluyor gerçi, bizim o benim oluyor. <laughs> Ama sürekli kahkaha atmıyoruz. Oh, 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 oh. Bu Erol Taş kahkahası ya. Şu makinayı da buraya kuruyorum. Son bir, son iki tane makine, tamam.
Bir tane bir tane. Oraya girip çıkmakta bug'a girerler, şey yaparlar, beni sinir ederler. Abi bir tane daha sipariş etmemişiz. Sonuncuyu da sipariş edelim. Saat yedi buçuk olmuş zaten. Et bakayım. Bir de arkadaşlar dört yüz dolarlık kasa açalım. O iyi, bin dolar falan herhalde bu. beş yüz doksan iyi. Bir tane daha aç. Para akıyor akıyor. Tamam. Zarar edince bırakacaksın abi, oradan ayrılacaksın. Ya artı on sekiz video izleyen biri diyor. Abi su isteyen var iki tane. Bir tanesi muhtemelen kalkmıştır diye iki tane su sipariş etmedim. En az bir tanesi kalkar gider abi. Suyu ver bakayım. Su çok küçük ya oyunda. Reis suyu kim istedi? İnşallah birini sen istemişsindir. Oğlum su isteyen nereye gitti ya? Şunlara bak, yan yana oturmuşlar bir de. Kalk lan kalk, bir de gülüyor kahkahalarla. Sen de kalk. Arkadaşlar. Sen de kalk. Gün başında kırk üç bin dolarla başlamıştık değil mi? Yaklaşık yedi tane, yaklaşık değil yedi tane makine aldık sanırım. Ve şu an kırk beş bin dolara dayandı. iki bin dolar karla. Dükkan para basıyor. Ve son makinamızı da şöyle direkt karşıya koyuyorum. Tamam. Atari salonumuz, ne yapıyorsun lan? Geç hadi.
Abim, abim bir lira bozun var mı be?
Şu iterek götüremiyor muyuz? Sen duvardan geçmeye çalışıyorsun. Sen amaç farklı, anladım. Hala müşteri geliyor bu arada. Demek ki dokuzu geçmemiş zaten. Atari makinesi nerede? Abla abicim şu tarafa gideceğim be. Streamer Life'de eşya satarken kolaydı değil mi hayat? Eşya alırken dokuzu geçmiş abi bu arada saat. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Dükkanı tamamladık ki yarın bir gün daha yapalım. Yarın hiçbir şey alıp satmayalım. Sadece para kasalım yarın. Dükkana zaten yeni müşteri gelmiyor ya şu an. Bilgisayar başında kimse yoksa. İki kişi varmış abi. Bunları biraz bekleyeyim. Ya ben yarın şeyden çekiniyorum. Abla sosisli sandviç istiyor. Buna bir tane getirelim. E şimdi sıcaklık geri düşecek çıkacak, onu ayarlamaya çalışacağız ya, o sıkıntı. Abla bak sosisli sipariş ettin. Ben gidene kadar kalkma, tamam mı? Mesela şey diye bir şey olsa, sosis sipariş etti ya. Tamam geliyorum işaretliyorsun. O zaman kalkıp gitmiyor mesela. Al abla. elli üç dolar tertemiz. Millet şey diyordu, bir şey fiyatını belirleyebiliyorsun. Hani nereden diyorlardı onu ya? Fiyat listesinin bir yerinden mi diyordu? Yok abi, very high yapmıyoruz bunları. Neyse arkadaşlar zaten son bölüm olmuş yani onu. Mesela şunların fiyatını... Oo bak buradan görebiliyoruz mesela konsolun para ne kadar getirdiğini. Konsola bak sekiz yüz dolar falan bırakacak o abla. Konsol iyi para getiriyormuş harbiden ha. Ve yıldızlar da var hepsinin üzerinde. Arkadaşlar yedi yüz seksen dokuz dolar para bırakacak konsoldan kalkan. O abla aynen gidiyor. Ablacım Allah bereket versin. yedi yüz kırk yedi dolar da diğeri bıraktı. Günü elli bin dolarla kapatıyoruz. Tamam, dükkanımızı da kapalı yapalım. Yukarıda bug'a giren varsa da gitsin. Aynen varmış. Atari makinasını bulamadım. Gidiyorum ben. Al bayağı bir hiç oynayamadım, kusura bakma ama şu bug'daki arkadaş hala duruyor. Neyse biz gidelim yatalım ha, bu silinir zaten. elli bin dolarla günü tamamlıyoruz. Yarın arkadaşlar son günümüz olacak internet kafemizde. Vay be. Hadi bakalım. Kapatalım. Şuradan bir yemek yiyip. Oo, ekrandan gelmiş, büyük ekranda. Kulaklık falan gelmiş. Bakayım vantilatör var, kasa var. Kulaklıkta. Bu ne lan? Aa, <laughs> tavşan kulağı mı var? Ne var kulaklıkta? Geldik bakalım evimize. Hemen bir yatalım uyuyalım.
Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum, işe gideceksin kalk.
Hop günaydınlar arkadaşlar. Akşamın dokuz buçuğunda yatıp sabah sekiz buçukta kalktık. Ne uyuduk be. Yine rich bası. Abi daha geçen bölüm rich başarımı kazandık biz. Her bölüm rich başarım mı kazanacağız? Steam'de kazanıyoruz arkadaşlar. Altta çıkıyor, size görünmüyor. Bu ne abi? Kasa mı? Sen ne yapıyorsun oğlum? Sakın benim dükkana girme. Sana kulaklık gelmiş. Mesela şundan bir sürü alınıyor olsa mesela. Bir tane değil de. Hayırdır?
Benim benim yabancı değil benim ya.
Tipe bak ya. Ulan seni bile özleyeceğim lan terbiyesiz. Hemen süpürgem nerede? Şuraya koymuştum. Arkadaşlar üst kata çıkıyorum. Süpüre süpüre geliyorum hemen. Abi hep de aynı makinenin üstüne aynı çöp ya. Yani bıktım ya. Biri bilerek yapıyor bunu. Kasti yapıyor yani. Bu kadar tesadüf olmaz. Sadece bu girişin temizliği kaldı. Onunla dükkanı açık yapalım. Müşteriler geç geliyor ya. Onlar gelene kadar temizleriz zaten. Ve bitti bile abi temizlik. Buyurun bakalım. Buyurun buyurun buyurun. İnternet kafemizde son günümüz. Bilgisayarda hata var mı diye şöyle bir kontrol ediyorum. Sıcaklıklar. Hemen sıcaklıklar. Aa bugün de warm. Oğlum ilk defa iki gün üst üste ılık hava denk geldi. Oyun bize kıyak geçiyor lan. Ha, bakar mısınız arkadaşlar, her yer ılık. Hiçbir yer sıcak veya soğuk değil. Süper be. Şura biraz soğuk. Burada zaten girip giren çıkan yok. Burada ılık. Bunu yerden sök de bari. Ya da şöyle at. Kendi kendine nasıl çalışıyorsun anlamıyorum. Güzel güzel. Yine konsolda da iki. Konsollar fena tutuyor. Enerji içeceği istiyor. Hemen geliyor. Geldi geldi geldi, enerji içeceği geldi. Enerji drink. Bu ne oldu lan? Bak yine hassasiyet kafayı yemeye başladı oyunda. Geldi buyur abla. elli bir dolar. Siz bir şey ister misiniz efendim? Araba yarışı oynuyor. Yarıştaydı işte her neyse. Hep aynı şeylerim tekrarlıyor diye baktım da tekrarlamıyor sanki ha. Emin değilim. Bu ne oynuyor? Bu da korku oyunu mu oynuyor? Hoppa. Üst katta bir kolaçan edelim arkadaşlar şöyle. Bakalım bugün gün sonuna kadar kaç para olacak? Şimdiden elli yedi bin doları bulduk. Üst katta ekstra makineleri de getirdik ya. Bakın yedi tane makine, altı yedi tane makine. Ve kırk üç ile başladık günü elli ile bitirdik düşünün. yedi tane makine alıyoruz beş bin liradan otuz beş bin lira. yedide yukarı çıkıyoruz kırk iki bin lira. Yani bugün ve yedi tane makinemiz de var artık. Bugün muhtemelen yüz bin dolarımız olacak arkadaşlar. Kriptolara bakalım ne durumda. Abi hiç şey yok. Polis departmanı falan mesajı yok. Kriptolarımıza bakıyoruz. Kripto yüzde sekiz düşüşte. Ne kadar kriptomuz var? iki virgül beş yüz yetmiş altı de. on bin dolarda bu var. Arkadaşlar eğer yüz bin doları kendimiz tamamlayamazsak bunu da bozdururuz. yüz bin doları bulacağız bugün. Oyunda onu da yapmış olacağız yani. Yorumlar gayet güzel. Şuna bak ya, bilgisayarlar güç, güçlü, ben öneririm yazmış dört nokta doksan. Sen adamsın ya. Bir sürü faturamız gelmiş ama onları hesap etmemiştik. Ablacım yanı başımdasın yani. Güvenlik sayesinde, can sayesinde de herkes parayı da bırakıyor. Kaybol lan. Kaybol. Bugün son gün oğlum. Terbiyesizlik yapmayın. Vay be arkadaşlar, Shameless'ı da bitirdim geçen.
Onun da finali. Lan ne kadar çok her şey üst üste final denk geldi arkadaşlar. Kendim Shameless'ı final yaptım. Bunun finali. Bir şeyin daha finali olacak, yaklaşıyor. Vay be. Bir şeyin daha finali yaklaşıyor diye sır, sır gibi söylemeye gerek yok arkadaşlar. Raft'ın da sonuna geliyoruz bildiğiniz gibi. Çünkü onda da birinci kanalda Raft Survival serimizi izlemeyenler varsa söyleyeyim. Sosis sandviç istiyor bu arada, onu da getirelim. Onu da finalle doğru yaklaşıyoruz. Ama ben şahsen deli gibi keyif aldım bu serilerin hepsini. Allah yapma. Hack koruması almadık mı harbiden? Bütün şeyler gitmez inşallah. Giderse de gitsin, ne yapayım ya, ona mı canımı sıkacağım. Bilgisayarlar boş ya. Şu ablaya sosis sandviç getirecektim garibime.
Ne diyor bu?
O, ona üzüldüm getiremiyorum diye. Hala bitmemiş. Ya ben gariban bir. Hiç kripto para kaybetmedin, şanslısın diyor. Abi al şunların hepsini. Sahte inceleme hiç satın almadık arkadaşlar, dikkat ettiniz mi? Abi şu ablanın sosis sandviçi götürelim. Bir tanesi de hamburger istiyor da ben önce sosis sandviçi bir götüreyim de. Oyun başında hepsinden onar tane, on beşer tane sipariş verdik. Bitiremedik onları. Çünkü çok fazla bu işi yapmıyoruz. Abla geldi, kusura bakma gecikti biraz. Lan! Sosis sandviçi aldı gitti. Kalk lan. Abla acıkmış buraya. Yemek yemeye gelmiş aslında. Gelmişken de bilgisayarla oynayayım demiş. yetmiş üç K arkadaşlar. Adım adım yüz K'ya. yüz K demişken arkadaşlar bu kanal altmış K'ya yaklaştı. Bakalım bu kanalımız yüz K'yı ne zaman görecek ve yüz K plaketi bu kanala da gelecek. Yeni yüz K plaketi ise nasıl bir şey merak ediyorum. Çünkü ben yüz K plaketini birinci kanalda alalı çok oldu. Ne zaman aldık abi? iki bin on yedide aldık sanırım. Kalk lan. iki bin on altıda kanal, kanal açtık. iki bin on yedi yüz K plaketini aldık arkadaşlar. Sipariş var mı ona bakayım. Su isteyen var. Suyu yirmi tane söylemişiz. Sadece üç tanesini almışız. Şu abi hep bug'a giriyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Hep, her zaman. Aa şurada bir tane su vardı fazladan aslında lan. Şurada bak. Tüh. Suyu kim istiyor? Oğlum suyu kim istedi? Allah, bunu da buraya koyalım bari. Suyu isteyen gitti herhalde. seksen bin oldu. Saat kaç? Saat üç dörde geliyor. Ben öğleyi arası vermeyi unuttum. Hemen şuradan bir yemek atıştırayım. Bak dükkana doğru geliyor. Cam bakıyorsun değil mi oğlum?
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Cam bir dikeldi bak. Bak sinirlendi ona. Kaybol lan diyor. Kızıl sakal seni de özleyeceğim lan kızıl sakal. Bak bak bak.
Kırmızı balık gölde.
Araya karışıp girecek arkadaş içeri. Direkt sopayla girişecek son bölümün şerefine. Acaba bodyguard'dan dolayı mı cesaret edip giremiyor? Ya ama şu abi gerçekten bin dolarsa da bin dolar. Ya gireni çıkanı engelliyor ya. Oyunun saçmalığından başka bir şey değil ya. Onun yüzünden ceza geldi mi bakayım. altı yüz seksen. Ya abi benim mekanımı istila ediyordu. Ne yapayım? Suçlu olmadığım halde bana vurdu. Oğlum nasıl suçlu değilsin? Mekanı resmen kalite ucuz değil, elit yer. Bunu sevdim. Herkese tavsiye ederim. Herkes mutlu bak, bu mutlu. Bir de insanların mutluluğuna bakalım. İlk bölümlerde hep mutsuzdu ya. Ya abla bir git Allah aşkına. Bu da mutlu, gülüyor, bayağı eğleniyor. Bu da mutlu arkadaşlar, çikolata istiyor. Bu da mutlu. Dük Ooo. Dükkanımızda artık herkes mutlu.
Vay be, oyuna nasıl başladık, nasıl bitiriyoruz be. Hemen çikolata isteyene çikolatasını gönder. Bir tane daha mesaj geldi. O da sosis sandviç istiyor. Hemen çikolata isteyeni götürelim de sosis... Ne kadar çok çikolata isteyen, sosis sandviç isteyen var, dikkat ettiniz mi? Öncelikle çikolatayı alayım. Sosisli isteyen abla burada. Çikolata isteyen de şuydu herhalde. Ha şuymuş. elli dolar. elli dolar elli dolardır abi.
Money is money lan!
Sosisli isteyen buradaydı. Ya daha yeni geldi o. Bu da hamburger istiyor. Sosisli olma mı? Hamburger illa hamburger diyor. yüz bin olmak üzereyiz arkadaşlar. Hadi senin hamburgeri de getireyim hadi. Sosisli bir de isteyen yeni geldiydi biliyor musunuz? İstedi geri gitti. Hani sıcaklık normal. Fiyatlar pahalı değil. Niye gitti? Bak sandviç isteyen de gitti. İsyan yok isyan. Bir tek benim mücadelem. Acaba şöyle gelip rahatsız mı ettim diyeceğim de ne alaka. doksan sekiz bin can. Başardık oğlum be.
Duvarda melekim olur, el kızı melekim olur.
Saat bu arada altı. yüz bini her türlü fazlasıyla geçtik. doksan dokuz bin. Üst katta baga neyim giren var mı? Üst kat nasıl gidiyor? Süper abi, her şey tıkırında. Ama bu makineler beklediğim kadar dolu değil. Hem kaliteli ve pahalı makine olduğu için mi çok millet tercih etmiyor acaba? yüz iki bin dolarımız var arkadaşlar. Başardık. İki tane sosisli istiyorlar. Ben bunlar... Aa sosisli vardı dur. Allah burada sosisli var ya, dalga mı geçiyorsun ya? Aldım geri koydum yedi. <laughs> Diğeri de sosisli istiyor. Geldi ya. La oğlum gene gitmiş ya. Çıldırtacaklar beni ya. Sipariş verip gidiyorlar. Aa burada çöp kalmış lan. Onu süpürelim hemen. Şöyle süpürdüm arkadaşlar. Bunu da buraya atayım malzeme odasına. PlayStation odası. PlayStation kimse oynamıyor şu an. Hah geldi tam. yedi yüz elli üç dolar bıraktı biri. Abi kaynıyor dükkanda müşteri, bakar mısınız? Kaynıyor kaynıyor. Enerji içeceği hemen geliyor. Abi çikolata istiyor. Enerji içeceğini bu arkadaş istiyordu. Çikolata da geliyor. Sırf parası için değil, şu an keyif aldığım için yapıyorum bunu. <laughs> Abi geldi geldi geldi. Gitmedi değil mi o abi? Hah. Çikolatacı abi buyur bakayım. elli dolar temiz. Masalarımızda kendinden sular mevcut gördüğünüz gibi, içebilirsiniz beleş. Agaya beleş. Şu iki bilgisayardaki arkadaşlar kalktı. Bakalım ne kadar para verecekler. dört yüz yirmi yedi dolar biri, dört yüz yirmi yedi dolar da diğeri. Allah Allah. Saat dokuz olmuş arkadaşlar artık müşteri. Bak şu yine baga sokuyor, görüyor musunuz? Ya arkadaşım başaramayacaksanız, yapamayacaksanız bu işi yapmayın ya. Yani şu adamı getirme abi, yani ünlü adamı koyayım oyuna diye. Baga sokuyor işte her yeri. Ceza gelirse de gelsin, ben bu herifi istemiyorum. Dükkanımı karıştırıyor bir de diyor ki yok suçsuz yere bana vurdu. beş yüz dolar ödedik. Sahibi beyzbol sopasıyla birine vurdu. Tam bir barzo. Tövbe yarabbim. Tamam, hiçbir sıkıntımız yok. Hatta son kez arkadaşlar kriptoları da bozduralım bence. Ne kadar ediyorsa etsin abi. Ne kadar ediyormuş onu da görüyorum. üç virgül iki yüz seksen diyelim mesela, atıyorum. Sat. on üç bin dolar da oradan. Var mı hala para bırakacak? Şu var. İki kişi var arkadaşlar. Beklerim onların çıkmasında. Orada kriptolar yine birikiyor. yüz elli bin doları vuramadık be. Şu abi de bayağı bir para bırakacak. En az yedi yüz elli k bırakır. Şu, şu ikisi de bırakır. Şu üçünden bir, bir, bin beş yüz dolar bekliyorum.
Oha, biri bin dolar. Diğeri de bin altmış altı dolar. yedi yüz dolar da diğeri.
Akıyor bu akşam.
Abi iki bin altmışlar yüz yirmi de iki bin yüz yirmi. yedi yüz dolar da üstüne say iki. Oha. <laughs> Neredeyse iki bin dolar. Kimse kalmadı abi. Vay be. yüz otuz üç bin dolarımız paramız oldu. Arkadaşlar dükkanımızı son kez kapatacağız. Bütün şeyleri bozdurayım da dur. Kriptoları tekrar bozdurayım. sıfır virgül sıfır yetmiş. üç yüz dolar daha. yüz otuz dört bin dolarımız oldu. Arkadaşlar dükkanımızı son kez şöyle bir gezip kapatacağız abi. Vay be. Ustam. Hakkını helal et, görüşmek üzere. Ulan ustam yine arkasından döndü. Can dükkan sana emanet koçum. Bundan sonra bu dükkan senin. Kendine iyi bak. Arkadaşlar yatıyorum, uyuyorum. Oyunu kaydediyor. Sabah da dükkan açmıyorum. Alıp başımı gidiyorum buralardan. Hop, iyi geceler dostlar. Alarmı kapatalım, oyun kaydedildi. Şöyle evimize de bakalım. Vay be arkadaşlar, daha dün gibi ha. Çok uzun sürmedi. Zaten bu uzun sürmezdi arkadaşlar. Yapacak şey bitti. Streamer Life gibi sürmesini beklemezdiniz bundan. E çünkü öyle bir konsepti yok oyunun, o kadar uzun sürecek. Ama çok keyifliydi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Şu tarafa doğru gidelim. Dükkanımıza şöyle uzaktan bir bakalım. Gondorlu Kafe. Görüşürüz Gondorlu Kafe. Vay be. Hırsız görüşürüz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hazır mıyız? Hadi bismillah. Oo arkadaşlar şimdi ilk olarak bir keşfedelim, sonra temizlik yapacağız. Burası bizim bilgisayarımız. Yok o kadar da değil ya. Bunlar da çok kötü be. Arkadaşlar en kötüsünden başladım bak. Plastik sandalye. Bugünleri yazın bir kenara kardeş. Plastik sandalyeyle başladık deriz.